Evet, klasik soruyu soruyoruz. Svetlana, hangi otel?
Alba Queen Hotel.
Evet, Seyahat Deneyimi kanalına hoş geldin. Her nerede bir seyahat, otel deneyimi yaşanıyor ve yaşatılıyorsa biz oradayız. Bugün neredeyiz? Bugün Alba Queen'deyiz. Svetlana zaten söyledi. Neyi unutmuyoruz? Altyazıyı açmayı unutmuyoruz. Please open subtitles.
Откройте субтитры.
Haydi gezelim.
Идем.
Haydi. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Eğer abone olmadıysak haydi abone olalım. Evet arkadaşlar, biz Alba Queen'i gezmeye devam ediyoruz ama size hatırlatmamız gereken bir konu var. O da nedir? Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu ve diğer izlediklerinizi lütfen beğenin ve sormak istediğiniz bir soru varsa yorum kısmına yazın. Biz cevaplayacağız. Haydi devam edelim. Devam, devam. Evet, Alba Queen'in fiyatlarına bakıyoruz. Biz internet sitesinden araştırdık. Orada da ciddi fiyat indirimleri gözüküyor. 14.000 TL ile 17.000 TL arasında sezonda iki kişi standart her şey dahil bir konaklama 2022 yazından bahsediyoruz. Tabii ki birçok yerde kampanyalar, farklı fırsatlar olabilir. Araştırmakta fayda var. Çünkü bunlar çok anlık değişebilecek fiyatlar ama şu anda sitede gözüken fiyatlar bu şekilde.
Так, Alba Queen Hotel. Посмотрим номер. Итак, мы в номере. Номер стандартный.
Evet, standart bir odadayız. Şimdi Svetlana anlatacak.
Большая кровать, доп. Кровать и даже baby cot они показали нам.
Büyük bir oda. Gayet büyük bir oda. Gördüğünüz gibi.
Набор для чая, кофе.
Burada çay kahve makineleri var.
Мини-бар. Так, тоже вода.
Soft içecekler.
И soft drinks. Посмотрим ванну.
Evet, banyoya bakalım.
Так, все чисто. Фен, косметика, косметическое зеркало. Тоже ванная, все чистенько, все хорошо. И чудесный вид. Вид из номера, конечно, бомба.
Evet, harika bir balkon var arkadaşlar. Svetlana söyleyecek şimdi. Harika, çok güzel bir balkon var.
Да, большой, можно party устраивать.
Çok büyük ve deniz manzaralı. Harika. Çok beğendik.
Да. Отель доступен для бронирования во всех странах: Украина, Россия, Казахстан, Грузия и так далее. А ориентировочная цена пакета на 6-7 ночей с вылетом из Киева или из Москвы на начало июня 1200-1300 евро. Если на начало августа 1400-1500 евро на два человека 6-7 ночей.
Evet, otelin ana havuzunu şimdi gördük. Burada kaydıraklar var. Svetlana çok sever. Ondan sonra bayağı geniş, büyük bir havuz. Gördüğün gibi.
Да, огромный бассейн.
Bak senin şeyler orada, kaydıraklar orada.
Ага.
Deneyelim mi? Evet, neredeyse Kasım. Kasım gelmek üzere. Ekim'in sonundayız. Neredeyiz? Alba Queen'deyiz. İnsanlar cıvıl cıvıl denize giriyor, havuza giriyor, eğleniyor. Biz de Svetlana ile birlikte geziyoruz. Ben bu oteli sevdim. Genel alanlarını, odalarını ve yeme içme kalitesini çok beğendim. Böyle daha kompakt ondan sonra ama çok keyifli. Sen ne diyorsun Svetlana? Did you like?
Да. Погода классная, все люди на бассейне. И горки есть, номера хорошие, рядом пляж, пляж песчаный.
Hadi o zaman devam edelim. Devam.
Давай.
Böyle gayet yeterli denilebilecek kaydıraklar var. Gayet başarılı. Evet, bak burada minnak bir havuz var. Burası Kids Club. Mini Club diye isimlendirmişler. Burada yavrucaklarınız güvenli bir şekilde böyle kendine özel bir havuzda yüzebilirler.
Да, и горка для меня.
Ha evet, bak orada Svetlana için uygun bir kaydırak var.
What you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me.
Burası hem pool bar hem de aslında alakart tarzı bir snack. Yani şöyle geliyorsunuz, buradan içkilerinizi alıyorsunuz, oturuyorsunuz. Ama mesela diyelim ki snack tarafında bir şeyler yemek içmek istiyorsunuz. Menüler var. O menülerle siz sipariş ediyorsunuz, ayağınıza kadar geliyor. Aslında bir snack alakart.
Очень удобно здесь обслуживание официантами, то есть вам достаточно сесть за стол, и вам все принесут.
Time for a love potion, a little sweet.
Evet.
Перманенте.
Fermante.
Перманте.
Evet. Fermante arpa suyu.
Fermante arpa suyu. Neredeyiz? Alba Queen'deyiz. Svetlana ile birlikte gezmeye ve içmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Buradaki snack bar sistemini çok sevdim. Böyle sırada beklemiyorsun. Sağda solda dağılmıyorsun. Masaya oturuyorsun. Menü geliyor. O menüden ne yiyeceğini, içeceğini seçiyorsun. Aslında alakart gibi düşünebiliriz. Yoğunluk da olmuyor. Sen oturuyorsun, bekliyorsun. Ayağına kadar geliyor. Canavar gibi yiyorsun. Ne güzel.
Güzel, güzel.
Çok güzel. Sistem çok iyi. Bayıldık.
Да, не надо стоять в очереди вот над поварами, просто сел и вам все принесут.
Bu tür servislerin ve sistemlerin hastasıyız. Burada bir amfi var. Gösteriler, eğlenceler, animasyonlar bu alanda yapılıyor. Böyle burası için gayet yeterli.
Alba Queen Hotel, но сейчас не время вечерней анимации, а время подписаться на наш канал, поставить лайк этому видео и следить за остальными видео.
Will take effect under the moonlight. Stay close to my side. We're burning so bright. Oh, feel the ocean. Follow the signs.
Deniz, deniz güzel, hava güzel,
Su. Su da güzel.
su güzel, su da güzel. <laughs>
Eğer sığ deniz tercihinizse Side ideal. Gerçekten ideal. Plaj, kum ve deniz oldukça sığ.
Falling deep in love with me.
В основном в ресторане очень достойный выбор еды. Разные десерты, салаты, мясо, курица, рыба. Вы найдете все, что вы могли бы и хотели бы съесть.
Evet, bir otel deneyiminin daha sonuna geldik. Alba Queen'deydik. İşte girişten itibaren odalar, alanlar, yeme, içme, plaj, sahil her yeri gördük. Şahsen ben çok beğendim. Gayet kompakt, güzel bir tesis. Güzel alanları var. Özellikle bu bölgeyi düşünenler için tercih edilebilir, deneyim yaşanabilir bir otel.
У отеля очень большой плюс. Огромный широкий пляж и с хорошим песчаным заходом. Поэтому для любителей песка это то, что надо. А так хорошая стандартная пятерка.
Evet, ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Sosyal ağlardan bizi takip ediyoruz. Ve bir sonraki deneyimde görüşüyoruz. Görüşürüz. Paka paka.
Пока-пока.